Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptıklarımı, yapacaklarımı anlatacağım. Videoya geçmeden önce like atarak ve abone olarak destek olursanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Evet, önce okulda yaptıklarımdan başlayalım. Okulda elimden geldiğince çalışmaya çalıştım ama maalesef çok bir şey yapamadım. Barış T Y T Matematik'ten bir test çözdüm ama gerçekten kaliteli sorulardı. Ondan sonra bir de kursumuz vardı zaten. Kursu saymıyorum. Genel olarak yaptıklarım böyleydi okulda. O zaman şimdi bundan sonra yapacaklarıma geçelim. Bu kitapları böyle koydum ama bugün kitaplardan değil, konu anlatım ağırlıklı gideceğim. Bunları çalışacağım konuyu belirtmek amaçlı koydum. Fonksiyonlardan çalışacağım. Şöyle oynatma listesini göstereyim size. üç D T Y T ve D'den gideceğim. Şöyle parça parça gidelim. En son ders yüz yirmi dokuz fonksiyon grafiklerinde kaldık. Bu video bir saat beş dakikaymış. Ben bunu anlayarak, sindirerek iki saatte bitirsem. Ondan sonra parçalı ve mutlak değer fonksiyonu da bir buçuk saat alsa iki buçuk saat etti. Fonksiyon iki birebir Ö S Y M ders yüz otuz bir yirmi dakikaymış. O da bir kırk dakika alsa üç saat on dakika. Sonra ders yüz otuz iki fonksiyon iki birebir Ö S Y M otuz bir dakikaymış. O da bir saat alsa orası bir saat, bir saat kırk dakika, bir buçuk saat, üç saat on dakika, beş saat on dakika falan. Yani aşağı yukarı bugün bunları yapmayı hedefliyorum. Süre olarak da beş saat çalışma hedefimde ama olmadı. Bir on dakika falan arttırırım. Çok önemli değil zaten. Evet arkadaşlar, bugün genel olarak yapacaklarım böyleydi. Kurs da olduğu için bugün maalesef bana çok vakit kalmadı. Ancak bunları, tabii bunları yapabilirsem yani iyidir benim için. Programı tamamlayabilirsem. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.